Şimdi başvuru yaparken nüfus memuruna anlatmanız gereken, söylemeniz gereken en önemli uyarı şu. Herkese merhabalar, ben Necip OĞUZ. Kanala yeni gelenler için videonun açıklama kısmındaki linklerden hem kendim hem de firmamızın web sitelerine, Instagram sayfalarına verdiğimiz hizmetlere ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ikinci pasaporttan bahsedeceğim. Ne işe yarar, neden almalıyız, başvuru nasıl yapılır, başvuru yaparken mağdur olmamak için dikkat etmemiz gereken en önemli konu ne? Bunların hepsinden bahsedeceğim diyerek videoya başlayalım. Hepimizin Türk vatandaşları olarak aktif iki pasaport taşıma hakkımız var. Benim de mesela şu an gördüğünüz gibi iki tane aktif pasaportum var. Birisi bitti de birazdan anlatacağım. Bu imkanın sağlanmasının en büyük amacı şu. Özellikle vize başvurularında bazı ülkeler pasaportları alıyorlar ve 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay tuttukları olabiliyor. Şu an mesela İtalya eğitim vizelerinde sorunlar var. 4-5 aydır pasaportu içeride bekleyen kişiler var. Veya farklı ülkelerde de bu durum oluşabilir. Bu ikinci pasaport hakkımızın olmasının bir sebebi. Çünkü bir tane pasaportumuz vize başvurusunda beklerken biz diğer aktif pasaportumuzla yurt dışına seyahat edebiliyoruz. Eğer orada aktif vizeniz varsa veya vizesiz yerlere seyahat edecekseniz aktif olan pasaportunuzla seyahat edebiliyorsunuz. Diğeri vize başvurusunda bekleyebiliyor. Ana amaçlardan bir tanesi bu. Diğeri de mesela işte hani Irak'a gitmek, Suriye bilmiyorum giden var mı da işte Irak'ta veya İran'da o tarz ülkelere gittikten sonra Amerika'ya, Kanada'ya girerken sorun çıkmasın diye bazı kişiler de bir pasaportunu bu tarz ülkelere girerken kullanıyor. Diğer pasaportunu da Avrupa, Amerika, Kanada, İngiltere oraya gidecekken orayı kullanıyor. Hani bazı eskiden çok oluyordu. Bu son zamanlarda duymuyorum ama yine sorun olabilir diye bazı insanlar da bu nedenden ötürü iki pasaport kullanmak isteyebiliyorlar. Ana iki sebebi, çift pasaport taşıyabilmemizin ana iki sebebi bu. Yani bu da devletin bize tanıdığı bir hak, bence gayet makul ve yerinde bir uygulama aslında. Şimdi ikinci pasaporta nasıl başvuru yaptığımızı anlatayım. Herhangi bir ilçe nüfus müdürlüğünden ikinci pasaport başvurusu yapabiliyoruz. Bunu randevu almadan gerçekleştirebiliyoruz. Çünkü ikinci pasaport olayını nüfustaki pasaport randevu sistemini işlemediler. Siz ikinci pasaport için randevu almaya çalışırsanız sisteme girdiğinizde sizin mevcut pasaportunuz aktif olduğu ve bir yıldan fazla süresi olduğu için eğer öyle bir durumdaysa o zaman sistem size randevu vermiyor. O yüzden randevu olmadan ilçe nüfus müdürlüklerine gidiyoruz. Ondan sonra da orada ikinci pasaport başvurusu yapacağımızı belirtiyoruz. Bu uygulama uzun bir süredir aktif olmasına rağmen hala bazı ilçe ve il nüfus müdürlüğünde ikinci pasaport uygulamasını bilmeyen memurlar olabilir. Ben kendi ikinci pasaport başvurumu Aydın'da yapmıştım 2022'nin aralığında. O zaman Aydın'da bile hani büyük bir şehirken oradaki memurlar bilmiyordu. Ben ilçe nüfus müdürüyle görüşmek durumunda kaldım. Dedim, durumu anlattım. Ondan sonra evet dedi, böyle bir imkan var. Ondan sonra başvuruyu aldılar, yaptılar. O yüzden hani randevu almadan gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine normal ilk pasaport gibi tüm harçlar ödeniyor. Güncelde 10 yıllık pasaport fiyatı şu anda, yani bu yıl sonuna kadar başvurursanız toplamda 8600 lira civarı bir rakam var. Yılbaşından sonra bu zamlanıp 12.400-12.500'e falan gelecek durumda. O yüzden hani bana kalırsa benim tavsiyem böyle Mevcut pasaportunuzun bitişine 1-2 sene falan kaldıysa zaten şimdiden yeni başvuru yapın. 10 yıllık pasaportunuzu uygun fiyattan da almış olursunuz. Böyle de bir durum var. Yani ikinci pasaport olarak başvuru yapabilirsiniz. Başvuruyu gerçekleştirirken dikkat etmeniz gereken en önemli konu şu. Bu konuda çünkü mağduriyet yaşayanlar var. Şimdi başvuruya gittiniz. İşte orada randevu almadan gittiğiniz için durumu anlattınız. İkinci pasaport için geldim falan. Sonra memur sizi aldı. İşlem yapıyor. Mevcut pasaport da elinizde yok. Olmak zorunda değil zaten. Harç ödemeleri var. Onu o an internet bankacılığından oradan da yapabiliyorsunuz. Dekont falan götürmenize gerek yok. Şimdi başvuru yaparken nüfus memuruna anlatmanız gereken, söylemeniz gereken en önemli uyarı şu. Ben ikinci pasaport başvurusu yapıyorum. Mevcut pasaportum, yani bu pasaportum aktif kalacak. Ben yeni bir pasaport çıkartacağım. Bu da aktif olacak. İkinci pasaport başvurusu yapıyorum. O yüzden bunu iptal etmeyin diye uyarı yapmanız gerekiyor. Çünkü maalesef bazı nüfus memurları böyle herhangi bir kişiden talep gelmemesine rağmen, hani ben mevcut pasaportumu iptal edin dememiş kişi, onu dememesine rağmen, elinde mevcut pasaportu olmamasına rağmen bazı nüfus memurları ikinci pasaport değil de sanki yeni pasaport başvurusu yapıyormuş gibi sisteme girip kişilerin mevcut pasaportlarını iptal etmişler. Bu da şöyle oluyor. Bir tane müşterimizde yaşadık biz bunu ve ondan sonra da özelden, ben bunun aynısını Instagram'da da anlattım. Özelden yazanlar da oldu bana aynı durumu yaşayanlar. Nüfus memuru iptal etmiş mevcut pasaportunu. Adam da tabii yeni pasaport başvurusunu yaptı. Artık o gelene kadar mevcut da yurt dışına çıkacak. Gidiyor havalimanına, pasaport kontrolüne geliyor. Polis diyor ki senin pasaportun diyor sistemde aktif değil. Diyor, nasıl aktif değil? Ben bir şey yapmadım. Halbuki o ikinci pasaport başvurusu yaparken memur yeni pasaport başvurusu gibi işlem alıp mevcut pasaportu iptal ediyorlar. O yüzden dediğim gibi uzun yıllardır bu uygulama var ama hala konuya vakıf olmayan nüfus memurları var. Buna dikkat etmenizde fayda var. Tekrar ediyorum, ikinci pasaport başvurusuna gidin diyeceksiniz ki mevcut pasaportumu iptal etmiyorsunuz. Ben ikinci aktif bir pasaport çıkartıyorum da uyarı yapmanız gerekiyor. Başvuru yaparken dilekçe istiyorlar. Google'da birçok dilekçe örneği var. İşte hem diğer ülkelerde vize başvurusunda pasaportumu beklerken yurt dışına çıkmak için hem de işte itilaflı ülkelere gittiğimi göstermemek için diye bazı metinler var. O metni yazıp götürmeniz yeterli. Hani çıktı alıp kendinize göre doldurup imzalarsınız. Kesin bir şablonu yok. Onu kabul ediyorlar. Yani durumun özeti böyle. Demin de dediğim gibi yıl sonu gelmeden bence belki 2-3 yılınız bile varsa ikinci pasaport olarak başvuru yapıp ondan sonra ikinci pasaportu alabilirsiniz. Veyahut da varsa sık yurt dışına seyahat ediyorsunuz, vize başvurularında da bulunuyorsanız gerekliyse yine bahsettiğim gibi ikinci pasaport olarak çıkartabilirsiniz. Şimdi ben normal bordo pasaportluyum. İkinci dahilde bordo çıkarttım. Bildiğim kadarıyla ikinci yeşili vermiyorlar. Yeşil pasaportlar ikinci border olarak çıkartabiliyorlar. Öyle bir durum var. Onun dışında hani grilerde, diplomatiklerde onlarla alakalı çok bilgim yok ama durum bu şekilde. Şimdi mesela bunda benim çıkarma amacım neydi?
Benim mevcut pasaportum 2014'te çıkarmıştım. Ben 10 yıllıkta 2024 Ekim'ine kadar geçerliydi. Ben sonra 2022 Aralık'ta zaten işte 1,5-2 sene arası kalmış. 2022 Aralık'ta o zaman da uygun fiyatından sonra gittim ben ikinci pasaportu çıkarttım. Çünkü o dönem Amerika başvurusu yapacaktım. Amerika başvurusunu bu pasaportla yaptım. Haliyle 10 yıllık Amerika vizesi bunda kaldı. Uzun vadede bunu kullanmayı düşündüğüm için hani buna da bastırabilirdim. Buna bastırınca mesela şey oldu, benim İngiltere 10 yıllık vize bunun içerisinde var mesela. Ben ne yapacağım? Eğer bu eski pasaportunuzda, yani ikinci çıkarmanız zaman mevcut pasaportunuzda uzun süreli vizeleriniz varsa da genelde Amerika'da öyle, Kanada'da öyle, İngiltere öyle, bunları kullanabiliyorsunuz. İşte 10 yıllık vizem burada. Bu aktif değil ama vize burada. Bu da aktif pasaportum. Mesela ben İngiltere'ye giderken şu an ikisini de birlikte gidiyorum. Çünkü vize burada. Bunun süresi bitmiş durumda. Aktif pasaportum da, seyahat edebildiğim pasaport da burada. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Hani orada kendi durumunuza göre bu şekilde ayarlamalar yapıp hangisinde hangisine başvuru yapacaksınız kendinize göre değerlendirebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan sorular olduysa yorumlara yazabilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.